Merhaba sevgili kalem severler. Bugün yine yeni bir kalem videosuyla karşınızdayız. Kalemimiz eskilerden bir kalem yine. Çok eski bir kalem olduğunu düşünmüyorum. Parker 51'e benzeyen, Parker'in klipsini de taklit eden güzel bir kalem. Snowman markası. Gövde bölümünde varilde bir yerde yazıyor ama buradan kamerada görünebilir mi emin değilim. Deneyelim ama çok belirgin bir yazı yok üzerinde. Bakalım net diyebiliyor mu? Kameramız galiba şurada yazıyor ama. Evet, bir iyice emin olalım. Evet, şurada yazıyor ama kamera çok zorlanıyor bu konuda. İyi bir kamerayla çekmek lazım. Evet, Snowman High Class Pen yazıyor. Gövde bölümünde varilde. Oldukça zayıf bir şekilde yazılmış ama şöyle görünüyor bakın şu anda. Snowman High Class Pen. Man ayrı yazılmış. O yüzden ben de bu şekilde yazdım. Kalemi bildiğimiz Parker'in kapaklarına benziyor kalemin kapağı. Üst bölümünde siyah bir mücevher var. Yine bu da Parker'e benziyor. İçerideki kelepçeler dahi benziyor. Yalnız kalemin uç bölümü böyle köşeli, altı köşeli bir şekilde yapılmış. Bu da tutuş kolaylığı sağlıyor. Oldukça ince, sivri bir ucu var gördüğünüz gibi. EF uç, hatta ultra EF yani ultra extra fine uç. Şurada bir krom bilezik görüyoruz. Krom renkte bir bilezik görüyoruz. Aromatik dolum sistemine sahip. Burada da gördüğünüz gibi üzerinde de ne yazıyor bakalım. Şöyle ters çevirelim. Evet, special yazıyor. Special Best in the world yazıyor. Yani dünyadaki en iyi dolum sistemi olduğunu söylüyor. Bilemiyorum artık, bunlar çok iddialı laflar. Arka taraf cigar shape dediğimiz. Bu arada elim yine mürekkep izleri var. Kusura bakmayın. Pis adam demeyin. Devamlı kalemle uğraşınca mürekkep izleri bakın burada da hafiften var. Siyah mürekkepli bir kalemin yeniden tamir üzerine çalışırken böyle kazalara uğradık. Kalemi arkasına böyle kapağı taktığınızda oldukça uzun güzel bir görüntü elde ediyoruz. Hoş bir kalem. Üzerinde çok hafif çizikler var. Kullanım izleri var. İyi kötü kullanılmış bu kalem. Daha sonra Bursa Antika Pazarı'na düşmüş. Ben de oradan bir arkadaşıma, ince uçlu kalemler arayan bir arkadaşıma hediye etmek için bu kalemi satın aldım. Kalemin bir kere görünüşü, acı yeşil rengi ve kapağıyla uyumu, ucunun inceliği, Beni ikna etti. Yani bu kalemin kötü yazacağını düşünmedim açıkçası. Çabuk donan Çin kalemlerinden mi değil mi emin olamadım. Arkadaşımın aradığı güzel bir kalemdi. Ben de ona iyi bir kalem hediye etmek istiyordum. O yüzden bir hafta deneyip hediye edeceğimi söyledim. Kalemde yaklaşık 3-4 gün boyunca hiç dokunulmadı. Gayet de güzel yazdı. Ve artık kalemden iyi kötü eminim. Arkadaşıma da hediye edeceğim zannederim. Şimdi kalemin bir yazı denemesini yapalım. Şöyle bir kısa durduralım. Evet, yazı denemesiyle devam ediyoruz kalemin tanıtımına. Acı yeşil hoş bir Snowman kalem. Antika pazarlarında böyle kalemlere rastlarsanız alıp deneyin. Ucuz fiyattaysa hele hele bu eski kalemlerin birçoğu beklediğinizden çok daha yüksek performans gösteriyor. Hatta günümüzdeki çok iyi marka kalemlerden daha iyi yazabiliyor. Ucu altın kaplama bir uç. Belki de altın. Söküp bakmadım. Ama hoş bir şeyi var, özelliği var. O da hafifçe esneyebilmesi. Evet, Snow Man Fountain Pen diye zaten yukarıda videonun girişinden önce yazmıştım. O yüzden buraya artık direkt bir yazı denemesiyle devam edelim. Ne yazalım? Mesela Necip Fazıl'dan bir mısra yazalım. Ne olsun? Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan bir sel gibi aksın fenerler dörtlüğünün ilk bölümünü yazalım mesela. Hafifçe bastırdığınızda esniyor bu kalem. Çok hafif ama. Buna rağmen yazıya ultra extra fine olduğu için bir hoşluk katıyor. İnternette hiçbir yerde bu kalemle ilgili bir bilgi bulamadım. Muhtemelen küçük bir firma üretti bunu. Bir süre piyasada satıldı. Daha sonra bu firma muhtemelen kapandı. Böyle çok firma vardır. Bir umutla açılmış bir şey, iyi kalemlerle piyasaya girmiş ama yok olmuş. Çok firma vardır muhakkak. Bu da onlardan biridir diye düşünüyorum. Çünkü kalem bu alelade eski Çin kalemlerine hiç ama hiç benzemiyor. Bilgisi varsa birilerinin yazabilirler bu konuda. Ben gideyim yol gitsin.
Aynı mısrayı tekrarlıyor şair. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin, iki yanımdan bir sel gibi aksın fenerler. Çok aşırı özenemiyorum. Videonun formatını bozmamak için kağıdı kıpırdatamıyorum istediğim gibi. O yüzden yazıda ufak tefek kusurlar oluyor. Onun için kusura bakmayın. Çok ince ve çok güzel yazıyor bence kalem. Kaleme aşırı derecede bastırmamak lazım ama hafifçe bastırdığınızda mürekkebi bolca salıyor ve ucunu hafif açıyor. İki yanımdan bir sel gibi aksın fenerler. Galiba mısraları birbirine soktuk ama maksadımız yazı yazmak. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Devamı da ama dörtlükler. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan bir sel gibi aksın fenerler. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler diye hatırlıyorum ama belki dörtlükleri de karıştırdık. Önemli olan o değil. <clears throat> Şimdi ucu ile ilgili biraz konuşalım. Kalemin ucu, bakın şuradan göstereyim. Ultra extra fine diyebileceğimiz bir uç. Oldukça hoş yazan bir uç. Onu da buraya belirtelim. Mürekkebin de hakkını verelim. Yani markasını yazalım. Ultra extra fine. R'nin halkasını biraz büyük yaptık. Dalgınlıkla ultra extra fine. Cızırdaması da çok zayıf. Gayet güzel bir sesi var kalemin kağıt üzerinde. Oldukça sert bir kağıt kullanıyorum. Bununla, bu kalemle günlük tutmak, yazı yazmak çok kolay olacaktır. Kalitesiz kağıtlarda bile çok fazla kusmadığını deneyimledim. Oldukça iyi bir kalem. Ultra Extra Fine. Mürekkebimiz ise yine hediye edeceğim arkadaşın bana hediye ettiği bir mürekkep. Çok ince bir insandır kendileri. Ona hediye edeceğim. Hediyeleşmiş olacağız böylece. Pelikan 4001 Yeşil ya da Almanların tabiriyle üzerinde yazdığı gibi grün mürekkep. Evet, bugünlük benden duyacaklarınız bu kadar. Ola ki rastlarsanız bu kaleme, benzerlerine, Parker 51'in çok benzeri birçok kalem çıktı piyasaya ama hiçbirisi kullandıklarım içerisinde Parker 51'e bu kadar yaklaşan bir kalem daha görmedim. Çok çok başarılı buldum. Tavsiye ederim. Snowman yazılı bu kalemi görürseniz üzerinde alabilirsiniz. Hoş bir kalem. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar ya da iyi geceler dilerim. Hangi vakitte izliyorsanız. Sağlıcakla kalın.